Hoş geldin Günke, hoş geldin. Evet sevgili dostlar, burası neresi diye soracak olursanız burası Adana. Eski vilayetin olduğu bölge. Az ileride Taşköprü var. İnönü Parkı var, oraya doğru yürüyorum. Şurası da eski adliye. Yağmurlu bir Adana'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yağmur var havada. Yağmurlu ama şu anda yağmıyor. Hava kapalı. Bayağı bir yağdı zaten. Yerler ıslak gördüğünüz gibi.
Soranlara söylüyorum, burası Adana. Adana çarşıdayım şu anda. Biraz sonra tatlıcıları matlıcıları görürüz. Lan ne kadar otuz dört plakalı şey var. Araç var bak hele. Demin bir tane gördüm, şimdi bir tane. Burada Adana'nın ta ben çocukluğumdan beri bilirim Camgöz. Motosiklet tamircisi. Motosiklet tamir ediyor bu Camgöz. Ta küçüklüğümden beri var yani. Uzun bir zamandan beri var. Şu anda İnönü Parkı'na doğru gidiyoruz sevgili dostlar. İnönü Parkı'na doğru gidiyoruz. Yine böyle bisikletler burada var. Şöyle yan yoldan geçeyim. Barkal dolmuşları geçiyor. Topel, Barkaş, Barkal. Evet, şalgamı görüyorsunuz değil mi? Karşıda bak. Hekimoğlu döner diyor. Yerde şalgam şişeleri orada. İki ekmekli bol döner. doksan lira diyor. Kolay gelsin. Şuradan da bakalım. Kuşbaşı dürüm yüz elli kağıt. Ciğer dürüm yüz elli. Adana yüz gram yüz elli. Tavuk kıyma yüz. Şiş tavuk kebap dürüm yüz.
Şimdi şuradan şöyle devam edelim. Evet, burada da tatlılar var. Ola ki halka, halka tatlı ne kadar şefim? Ha on beş lira. Ha iyi. Video çekiyorum da. Sakıncası yok değil mi? Aha. Tamam, buradan halka tatlı on beş liraymış. Tulumba ne kadar şef? on beş lira. Kolay gelsin, temiz. Sağ olasın. Evet sevgili dostlar, şurada şöyle gezelim. Şurada benim daha önce geldiğim bir yer vardı. Ömer hoş geldik. Bak kebapçı şeyimiz var. Burada. Buranın bir de meşhur bir adam var burada. Biz ona ne diyorduk? Rambo mu diyorduk ya? Bir şey diyorduk. Ha orada vallahi beni gördü ha. <laughs> Kebapçı şeyimiz var burada da. Şöyle göstereyim. Buranın kebapları da güzel. Güzel bir ayran da yapıyorlar böyle. Burası aslında elektrikçiler çarşısı diye de geçiyor yani. Şu şurada bir takımla duran Şeyimiz dayı var. Geldiğimiz zaman bizi karşılar böyle.
Tamam şey.
Şimdi bir şey yemeyeceğim için o tarafa doğru gitmiyorum. Şu karşı taraf dediğim gibi İnönü Parkı. Ondan sonra şöyle dalalım. Ne diyor? Adana şehri. <laughs> Ye kebap şimdi of çiçek gibi mis gibi vallahi demiş. Ömer hoş geldin Ömer. Nasılsın Ömer? Evet burada ne demiş? Olay Cezerye Sultan meyveli fındıklı lokumlu yüz elli T L. yüz elli T L. Ha. Arıza Selma Nisan. Aa Selma abla hoş geldin, hoş geldin. Adana, Adana. Evet, Adana altınları meşhurdur bilirsiniz. yirmi iki ayar altın.
Karşıda zaten şey var, Teknosa var. Yavaş yavaş. Şurada bir yer vardı, bir adam vardı. Duruyor mu bilmiyorum ama bir bakacağım şimdi oraya. Bir tane şeyci vardı. Ciğer tantunici vardı. Duruyor mu bilmiyorum. Bakayım. Aha. Vallahi duruyor ama ciğer kaldı mı acaba? Ben de iyiyim dayım benim. Belediyeciler geldi yola bakan ağaçları budayıp gittiler evin bahçesine incir ağacı budadım. Ha kolay gelsin Ömerciğim, kolay gelsin. Evet, bir de burada dört yol şebap var. Böyle bu tarafta da oturuyorsunuz böyle. Bak. Kaç liraymış tantuni? Ciğer tantuni kırk lira herhalde. Evet, tantunici duruyor. Bakalım tantuni var mı? Burada böyle seyyar esnaflar var işte. Buradan devam gitti mi Çetinkaya mağazası var, ora var. Şuradan karşıya doğru geçek bakayım. İnşallah bizi defelemezler. Aha, hızlı hızlı geçtik. Bak. Şimdi burada tantunicinin tantunisi var mı? Var herhalde. Var vallahi. Var var. Aha. Kolay gelsin kardeş. Sen, seni çeksem bir sakıncası var mı?
Abi ben çek.
Şu şeyi çeksem tantuniyi. Kolay gelsin. Tantuniyi çeksem bir şey bir şey olur mu? Videosunu çeksem.
Çek abi, sorun değil.
Ha, çünkü burada yiyoruz ya.
He abi, sor, sorun değil abi.
Ha. Bak arkadaşlar, arkadaştan izin aldım. Ben gelip bazen burada yiyorum yani. Sizi göstereyim şöyle tantuniyi. Oh. Kaç liraydı?
Çek abi.
kırk lira. kırk lira. Geçen ne kadardı? yirmi beş lira mıydı? He, kırk lira olmuş. Ama güzel yani. Harika. Ben gelip bazen yiyorum burada. Tantuniyi. Ömer bak, tantuni kavurma bak. <laughs> Sağ ol dostum. Sonra gelirim yemeğe. Şimdi video çekeyim.
Şimdi şu caddeye doğru gidelim buradan tekrar geri. Caddeye doğru bak. Görüyor musun? Adana kalabalık kardeşim. Şöyle bir gideyim. Pancar bak, şeker pancarı. Kaynatmışlar, satıyorlar. Şeker pancarı. Ya müzik çalıyor burada da. Eyvah, kötü oldu bu.
Ben geliyorum geliyorum. Gidiyorum. Sabahtan beri saat ondan beri kapanmış oluyor.
Karşıya geçeyim de bu müzik çalıyor ya. Ulan nereden bulduk müziği baba ya? Ah şuradan geçeyim hemen. Abo süper mi? <laughs> Sağ olasın Ömer. Burada da çay kaç liraymış lan? Sıcak çay diyor burada diyor da fiyatını yazmadı. Herhalde on liradır ya da on beş liradır. Sorarız. Gülmesini bilmeyen dükkanı açmasın yazmış bak. Ne güzel bir şey yazmış, görüyor musun? Kardeş, kardeş çekiyoruz, bir sakıncası var mı baba?
Hayır efendim.
He.
Size görünsün diye oraya katmışız zaten.
Güzel olmuş ama. Çay ne kadar sizde?
on on beş yaptı efendim.
Onu da on beş yaptınız. E güzel yani İstanbul'a göre. <laughs> Kolay gelsin.
Bu caddeye göre mesela yere göre.
Yok iyi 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 güzel.
Bir kafeye gidiyor abi, fincandan veriyorlar yirmi beş otuz milyon abi.
Sen ne diyorsun baba ya? Doğru söylüyorsun. Sağ olasın.
Fakirhane abi yine bizim. Sorun değil.
Ha, biliyorum biliyorum. Ben de buralıyım da çekiyorum işte, video çekiyorum.
Zengine de açık, fakire de açık. Parası olana da olmayana da açık.
Ha işte böyle Adana'nın farkı bu zaten.
Aynen.
Teşekkür ettim. Sağ ol. Kolay gelsin.
Bekleriz.
Tamam. Evet sevgili dostlar. Böyle yani paran olsa da gel diyor, olmasa da gel. Bizim mutlaka diyor. Size verecek bir sıcak çayımız var diyor. Şimdi şöyle.
Eğer boşsa çözmediyseniz sizi mahvederim.
Burası Çakmak Caddesi arkadaşlar. Şu anda Çakmak Caddesi'nde ilerliyoruz.
Bir hoş diyor canım benim, bir hoş diyor.
Aha da mandalin yirmi lira diyor. Yarım kilo yarım kilo çilek ne kadarmış? elli liraymış. Dayı kolay gelsin. Bak çilekler de böyle, mandalin de öyle yirmi lira.
Her şey ucuz.
He. Burası Adana. <laughs> He baba.
Çatla indi. İstanbul mu?
He yok ben Adanalıyım da video çekiyorum.
İstanbul mu? İstanbul mu?
Yok yok ben Adanalıyım, buralıyım ben de.
Selam.
Ne kadar abi?
Aleykümselam abi.
Yarım kilo seksen olmaz mı kilosu? Tamam olsun.
Bak gördün bak kırmadı. Dedi ki seksen olur mu dedi. seksen beş olsun dedi dayım, kırmadı. İşte Adana böyle bir yer. Yani baktın cebinde paran yoksa hani, hani çay çay içirirler gönderirler yani. Boş bırakmazlar. Ha Erbaa'ya geldim Hasan. Erbaa'yı biliyorum bak şimdi. Erbaa dedin ya. Erbaa'ya geldim. Erbaalı bir arkadaşım vardı. Allah rahmet eylesin. Trafik kazası geçirmişti. Onun cenazesini götürdük ta Erbaa'ya. Elimden geldiği kadar da çok destek oldum o arkadaşa ve ailesine. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Erbaa'ya geldim biliyorum yani. Erbaa'nın simidini yedim. Erbaa'yı bilirim yani. Evet burası Çakmak Caddesi. Şurada Çakmak Plaza var. Burada alışveriş merkezi. Su altı lira bak. Evet ama çok güzeldi Erbaa'nın simidi baba. Ben çok beğendim. Simit de ne diyor dayı sekiz liraya satıyor. Kolay gelsin. Bak simit Adana simidi sekiz lira baba. Al. Kendi gözünüzle görün bak. Şalgam ne kadar bardağı?
Şu anda yirmi lira.
<coughs> Şalgamın bardağı yirmi lira. <coughs> Allah işini rast getirsin. <coughs> Muz. Anamur muzu bak. Bu da anamur muzu. Kilo otuz lira diyor. <coughs>
Çocuğumun yaşayabilmesi için sizin bir kuruşunuza
Aha burada Çakmak Plaza. Görüyorsunuz değil mi? Çakmak Plaza burası. Burası Çakmak Caddesi. Kaç lira simit? Bak beş liraya inmiş, gördün mü? Bu Adana'da, Adana'dan izleyen arkadaşlar. Bak beş liraya satıyor arkadaş. Kolay gelsin. Hayırlı işler canım. Evet, burada da kestaneciler var. Ha, bu da fıstık. Yarım kilo iki yüz yirmi beş lira. Bu da kestane. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Yarım kilo yüz lira diyor kestane. Pişmiş kestane ne kadar şefim?
iki yüz gramı yüz T L abi. Kilo beş yüz.
Ee, iki yüz gramı yüz T L'ye satıyor. Allah işinizi rast getirsin. Evet, bu Çakmak Pla- Çakmak Caddesi'nden doğru ilerliyoruz. Ha dur bak, burada size şalgam göstereyim bir yer var. Benim gelip de içtiğim şalgamcı var. Bir abla var, o satıyor şalgamı. Bak. Şuradan geleyim. Bak burada meşhurdur bu. Çakmak Caddesi'nde. Şalgamcı bu ablam burada. Sorayım da. Ablam videoya çeksem zarar olur mu sana?
Yok abi gel gel.
Bak bu abladan ben geldiğim zaman mutlaka buradan içerim şalgamı.
Gel şalgamı hiçbir şey olmaz. Tamam çıkarayım mı?
Size de tavsiye ederim Adana'ya gelenler buradan mutlaka alın veyahut da satın alın. Harika bir şalgamı var ablamın.
Selamlar, selamlar.
<laughs> Bak ablam size el sallıyor, gelin diyor.
Bekleriz, buyurun gelin. Şalgam içelim, güzelleşelim. Afiyet olsun.
Bir tane daha acılı vereceğim abla.
Tamam canım.
Ne kadar vereceğim?
E, ablacığım seksen lira. Tanesi
Bir tane olsun.
Ablam ne kadar bardağı?
Bardağı yirmi lira abicim.
Bardağı yirmi lira. Bu beş litrelik ne kadar?
Yani, e, o da iki yüz T L.
iki yüz T L. Bak beş litrelik iki yüz T L, bardağı yirmi lira ama Adana'da böyle ender e, şalgamcılardan birisi ablam.
Tamam bir tane yeter.
Şahane, şahane orijinal el yapımı abi. Öyle fabrika falan değil bizim şalgamlar.
Bak gördün mü? Tanelerini de koyuyor içine. Ablam kolay gelsin, işin rast gelsin.
Eyvallah, selamlar. Hoşça kal.
Tamam ablam.
Sen, ya sen.
Yine müzik var baba ya. Neyse sevgili güzel insanlar, bu yayınımıza burada ara veriyorum. Acıktım, bir oturayım, bir, bir ciğer tantuni yiyeyim. Kendinize iyi bakın. İzleyen tüm güzel insanlara teşekkür ediyorum. Bak bazen seksen doksan izleyiciye eriştik. Beğenenler çok az ya. Adana'yı hiç mi sevmiyorsunuz baba? Kendi ülkenizi de mi sevmiyorsunuz? Bari biraz beğeni atın yani. Burası kendi ülkemiz, kendi insanımız ya. Beğeni bile atmamışsınız. Üç tane beğeni var ya. Adana burası, Adana baba. Sağlıkla kalın.